Evet arkadaşlar. Göle balığa geldik. Şuradan serpmeyle yakalayacağım, geri bırakacağım. Sadece serpmeyi akşam bitirdim. Serpmenin denemesini yapıyorum. Gel, gel, gel. Oh, oh. Birader.
Hı.
İçinde kocaman bir şey var içinde. Serpmeyi çekti, koparttı ya. Ya yırtmadıysa. Çok büyük bir şey var içinde.
Geliyor.
Yırttı herhalde serpmeyi.
İnşallah yırtmayıktır.
Vallahi yırttı gibi serpmeyi.
Yo, geliyor. Aha.
Kaç, iki tane geliyor.
Üç tane. Altta da var.
Çok büyüktü ya.
Altta da var. Üç tane. Çek, çek, çek.
Abo. Kapatma. Kapatma, geri salacağız bunları ya. Bir şuna bak. Arkadaşlar serpmeyi deneyim diye, serpmeyi deneyim diye bana göster. Serpmeyi akşam burada bitirdim, deneyim diye şey yaptım. Yani şey değil. Yanlış anlamayın. Hemen geri salıyoruz.
Kapatıyorum.
Dur.
Kapat.
Hadi gidelim böyle.